Evet, şimdi ise yazdığımız kodu çalıştırmaya geldik. Çalıştırmadan önce ben bazı yerlerde hata yapmışım. Hemen onları anlatayım. Selected items yazmışım. Item olacaktı. Yukarıya çıktığımda ise Sezar deşifrelemeyi seçmişim burada. Şifre olacaktı normal o. Bakıyorum ve daha sonra şeylerde değişiklikler yaptım bazı kodlarda. Bakıyorum. Başka bir şey de yok. Evet, çalıştıralım hemen kodumuzu. Sezar'dan bir şey yapalım. Selam yazalım. Şifrelemeyi bastık mı? Pardon. Orada bir değer girecektik. O yüzden öyle oldu. Tamamdır. Baktık. Oldu. Şimdi ise deşifrelemesini yapayım ben. Anahtar Sezar. Deşifre, pardon, silmemişiz. Silelim. Deşifreleme yazdığımızda evet, gördüğünüz üzere deşifrelemeleri de yaptık. Başka anlatmadığım bir şey var mı diye düşününce bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.